Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Bugün tarihlerimiz on iki Eylül iki bin yirmi beş Cuma'yı gösteriyor. Haftanın son günündeyiz. Yeni sezonun ilk haftasını böylece tamamlamış olacağız. Ben Ferhan Köseoğlu. Şimdi değerli izleyicilerim, gündemimiz yine oldukça yoğun. Gerçekten sıcak başlıklar var. Bugün Almanya'da da büyük endişeye neden olan bir savaş korkusundan bahsedeceğim. Hani öyle gerçekten reel manada Almanya'yı da çok endişelendirmeye başladı. Savaş yavaş yavaş Almanya'ya yaklaşıyor. Detayları birazdan size anlatacağım. Yine bugün Paris'e uzanacağız. Aynı anda bir gecede yedi caminin önüne domuz başı bırakıldı. Görüntüler var. Olayın arkasında gerçekten e, sürpriz suçlular da çıkabilir. Hani detaylarla ilgili birazdan sizle e, konuşacağız. E, gerçekten e, şu an itibariyle soruşturmada e, ulaşılan nokta oldukça e, önemli. Yine Almanya'da restoranlarda K D V indirimi başladı. Peki vatandaşa bunun yansıması nasıl olacak? Onunla ilgili hem röportajlarımız var hem haber var. Onu da aktaracağım. Son olarak e, Türkiye'den gelirken gümrükte tereyağı yüzünden binlerce euro kaptıran bir vatandaşın haberini sizlerle paylaşacağım. Tabii başlıkları verdik, detaylara geçeceğiz ancak geçmeden desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen takip edin, paylaşın, beğenin. Bu noktada Camia T V'nin e, ilerlemesi sizin desteğinize bağlı. Lütfen bunu da ihmal etmeyelim. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Fransa'nın başkenti Paris'te Müslümanları hedef alan tüyler ürpertici bir saldırı gerçekleşti. Bir gecede tam yedi caminin önüne domuz kafası bırakıldı. Üstelik bazı domuz kafalarının üzerine de mavi kalemle Macron yazıldı. Soruşturma saldırı yabancı uyruklu kişilerin gerçekleştirdiğini ve hemen ardından ülkeyi terk ettiklerini ortaya çıkardı. Savcılık olayın yabancı istihbarat servisi bağlantılı olabileceğini belirtiyor.
Fransa'nın başkenti Paris'te bir gece yedi farklı caminin önüne domuzbaşı bırakıldı. Gece saatlerinde gelen zanlılar önce domuzbaşı bıraktı, daha sonra ise dönüp fotoğraf çekti. Domuz başlarına ise mavi kalemle Macron yazdılar. Olayla ilgili soruşturmada dikkat çekici bulgulara rastlandı. Camilere yönelik İslam karşıtı saldırı, ulusal basının Paris Savcılığı kaynaklarına dayandırdığı haberlere göre, camilere yönelik İslam karşıtı saldırı, yabancı uyruklu kişiler tarafından düzenlendi. Şüpheliler olay sonrası ülkeyi terk etti.
Savcılığın yürüttüğü soruşturmaya göre iki kişi Normandiyalı bir çiftçiden on domuz kafası satın aldı. Sırbistan plakalı bir araçla Paris'in Oberkampf mahallesi yakınlarına geldi. Güvenlik kamerası görüntüleri bu kişilerin civardaki camilere domuz kafası bıraktığını gösterdi. Hırvat telefon hattı kullandıkları düşünülen kişiler, İslam karşıtı saldırının hemen ardından Belçika sınırından ülkeyi terk etti. Saldırıyı düzenleyen kişilerin açıkça sorun çıkarma niyetinde olduğunu bildiren savcılık kaynakları, yabancı istihbarat servisleri ihtimaline işaret etti.
Evet, gerçekten tüyler ürpertici bir saldırı. Bir gecede e, birçok cami hedef aldı. Saldırganlar o kadar soğukkanlı ki geliyor, bırakıyor, sonra fotoğraf çekiyor. Hani sanki bunu bir ispat olarak birilerine mi gönderiyor acaba? E, soruşturma tabii başladı, devam ediyor. Bakalım e, arka planda ne çıkacak? Ancak gerçekten e, Müslümanlara yönelik Avrupa'da şiddet eylemleri, saldırılar endişe verici boyutlara ulaştı değerli izleyicilerim. Bunun son örneği de Paris'teydi. Umarız e, bu tarz görüntülere bir daha şahit olmayız. Tabii Müslümanlara yönelik saldırılar endişe verici boyutta dedik. Avrupa'da endişeler artıyor. Neyle ilgili? Savaşla ilgili. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrasında en az on dokuz drone Polonya hava sahasına girdi. Almanya'nın hemen komşu ülkesi. Tamamı Polonya tarafından düşürüldü. Ancak bu olay Almanya'da büyük bir güvenlik endişesi yarattı. Aynı gün ülke genelinde yapılan siren ve uyarı mesajı testleri vatandaşlara acaba sıradaki biz miyiz sorusunu sordurdu. Uzmanlar Almanya'daki beş yüz yetmiş dokuz sığınağın hiçbiri kullanıma hazır değil diyor. Hükümet iki bin yirmi dokuza kadar on milyar euro yatırım yapmaya hazırlanıyor.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sırasında en az on dokuz drone Almanya'nın komşu ülkesi Polonya'ya girdi. Rus dronları düşürülürken olay Almanya'da endişelerin artmasına neden oldu. Saldırının olduğu gün Almanya'da ülke genelinde sirenler çaldı. Cep telefonlarına uyarı mesajları gönderildi. Her yıl yapılan bu testin Rusya'nın Polonya sınırını ihlal ettiği güne gelmesi dikkat çekti. Federal İçişleri Bakanlığı verilerine göre Almanya genelinde sadece beş yüz yetmiş dokuz kamu sığınağı var ve bunların hiçbiri iki bin yediden beri bakımdan geçirilmediği için kullanıma hazır değil. Bu sığınaklar olsa bile sadece dört yüz seksen bin kişiye yer sağlayabiliyor. bin dokuz yüz doksanlarda bu sayı iki bin sığınak ve bir virgül sekiz milyon kişilik kapasitedeydi.
Federal hükümet iki bin yirmi dokuza kadar on milyar euroluk yatırım yaparak yeni sığınaklar, siren sistemleri, dijital uyarı altyapısı ve acil durum araçları oluşturmayı hedefliyor. Ayrıca özel binalar ve otoparkların da sığınak olarak kullanılabilmesi için dijital bir harita hazırlanacak.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten Almanya'da savaş korkusu artarak devam ediyor. Ee, işte Ukrayna ile başlayan e, bu savaşta Almanya kendisini çok yakın bir tehdit görüyor ki daha önce Almanya'da üst düzey yöneticiler, savunma bakanları, başbakanlar Almanya'nın iki bin yirmi dokuza kadar savaşa hazır olması gerektiğini söylemişti. Şimdi tabii e, son bir anket var, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Almanya'da yapılan bir ankete göre halkın yüzde kırk ikisi olası bir üçüncü Dünya Savaşı'ndan kaygı duyduğunu söyledi. Gerçekten savaş korkusu, toplumdaki savaş korkusu oldukça yüksek. Ee, nereye gidiyoruz diye soruyor açıkçası Almanya'daki vatandaşlar da. Hükümetlerin açıklamaları, Ukrayna Savaşı'nın Almanya yansımaları e, sanki yavaş yavaş bir yere sürükleniyoruz gibi ki son dönemde sadece Almanya değil Avrupa'nın tamamı neredeyse, özellikle Almanya, Fransa'dan bahsedebiliriz. Kendisini savaşa daha yakın hissetmeye başladı ki Fransa'da e, Sağlık Bakanı tüm hastanelere savaşa hazır olun çağrısı yaptı. Yani Avrupa'da aslında da e, eskiden gizlendi, şimdi açıktan açıktan bir savaşa hazırlık söz konusu. Bu noktada halktaki korkular da artmış anlaşılan. Tabii siz de lütfen görüşlerinizi bizimle paylaşın. Siz e, Almanya'da olası bir savaş endişesi taşıyor musunuz? Lütfen e, yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Şimdi Almanya'da e, vatandaşları da yakından ilgilendiren bir gelişme var. Gastronomi sektöründe vergi müjdesi geldi çünkü hükümetten. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren restoranlarda yiyeceklerde K D V yüzde on dokuzdan yüzde yediye iniyor. Hükümet bu adımla hem sektörü desteklemeyi hem de vatandaşın cebini rahatlatmayı hedefliyor. Ancak asıl soru şu: döner, kebap ve restoran yemeklerinde fiyatlar gerçekten düşecek mi?
Biz de fiyatları yükseltmeyi düşünüyorduk ama bu vergi indiriminden sonra herhalde fiyatları sabitleriz. Bunu vatandaşa ancak böyle yansıtabiliriz. Yani.
Almanya'da gastronomi sektöründe vergi indirimi geliyor.
Abi elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Müşteri hissettirmeye çalışacağız bunu. Bakalım zaman gösterecek bunu.
Hükümet bu hafta ilgili yasa tasarısını onayladı. Böylece restoranlarda yiyeceklerde uygulanan katma değer vergisi oranı bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren yüzde on dokuzdan yüzde yediye düşürülecek. Peki bu indirim müşterilerin cebine yansıyacak mı?
Örneğin şu anda bir restoranda Adana kebap porsiyonu yaklaşık on dokuz virgül doksan euroya satılıyor. Bir işletme ayda yedi yüz porsiyon kebap sattığında yaklaşık on üç bin dokuz yüz euro ciro elde ediyor. Mevcut sistemde bunun iki bin iki yüz eurosu vergiye gidiyor. Yıllık beş yüz bin euro ciro yapan bir restoran için bu vergi indirimi kırk yedi bin euro ek kaynak anlamına geliyor. Bu da yaklaşık yüzde on birlik bir artış demek. Almanya'da döner fiyatları ortalama yedi virgül yetmiş dört euro. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren restoranlarda K D V'nin yüzde on dokuzdan yüzde yediye düşmesiyle dönerin fiyatı yaklaşık altı virgül doksan altı euro olabilecek. Böylece porsiyon başına tüketici sıfır virgül yetmiş sekiz euro tasarruf edebilecek.
Bir tane, bir döner.
Evet, e, tabii güzel bir gelişme. Restoranlardaki bu vergi oranının düşeceği yönündeki hükümetin aldığı bu karar. Ancak vatandaşa yansıması nasıl olacak onu da göreceğiz. Gerçekten son dönemde restoranlardaki fiyatlar fahiş oranda arttı. Hani onların da kendilerine göre haklılık payı var. Ancak e, bir döner on euroya geldi. İşte bir Adana geçtiğimiz günlerde bunu da kendim de test etme imkanı buldum. Şu an itibariyle e, bir porsiyon Adana on dokuz euro. Yani gerçekten yani birkaç yıla oranla çok büyük bir artıştan bahsedebiliriz restoranlarda. Şimdi hükümet diyor ki ben vergiyi indirdim. Siz de bunu vatandaşa yansıtın. Bakalım vatandaşa yansıtacaklar mı? Onun da takipçisi olacağız. Hep beraber olalım. Bu konudaki tabii siz de görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdi değerli izleyicilerim, Avrupa'dan Türkiye'ye gelirken bir şey kaptıran birçok vatandaş oluyor. Bununla ilgili birçok haberi paylaştık sizinle. Ancak bu yıl izin döneminin henüz yeni sonuna geldik ve maalesef bu tarz haberlerde bitmedi, bitmiyor. Son olarak bir olay Fransa'da yaşayan vatandaşın başına geldi. Fransa'da yaşayan emekli Türk vatandaşı Ahmet Çelik Türkiye dönüşü Hırvatistan'da büyük bir sürprizle karşılaştı. Bagajında peynir, petek, bal ve tereyağı olduğu için dört bin dokuz yüz euro ceza kesildi. Ürünlere de el konuldu ve çöpe atıldı. Ceza ödenmeden de aracını bırakmadılar bu vatandaşın. Tabii Sıla yoluna bu yıl çıkanlarla ilgili de bir veri paylaşıldı. Avrupa'dan Türkiye'ye bu yıl aracıyla gidenlerin sayısında da yeni bir rekor var.
Fransa'da yaşayan emekli Türk vatandaşı Ahmet Çelik, Türkiye dönüşü Hırvatistan'da polis kontrolüne takıldı. Bagajında peynir, petek bal ve tereyağı bulunan Çelik, Hırvat gümrüğünde büyük bir şok yaşadı. Polis bu ürünlerin yasaklı gıda kategorisine girdiğini belirterek tam dört bin dokuz yüz euro para cezası kesti. Polis ürünlere de el koyarak çöpe attı.
Cezanın hemen ödenmesi istendi. Ahmet Çelik, parayı sonra ödeyeyim dese de kabul edilmedi. Aracı bağlandı ve para ödenene kadar da serbest bırakılmadı. Öte yandan bu yıl Türkiye'ye araçla giden Avrupalı Türk sayısı da belli oldu. Her yıl Haziran ayının yirmi ikisinde başlayıp Eylül'ün ilk haftasıyla tamamlanan ve gurbetçi sezonu olarak adlandırılan dönemde sınır kapılarında yoğun araç ve yolcu trafiği yaşandı. Trakya Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı beş sınır kapısından dört milyon sekiz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan yolcu geçişi oldu.
Evet, maşallah amcamızın başına gelen tabii üzücü bir durum, ancak o da peynir, bal, tereyağı, e, Türkiye'deki hani e, organik diyebileceğimiz bütün ürünleri arabaya koymuş, ancak maalesef e, bunları getirip yemek kendisine nasip olmamış. Tabii değerli izleyicilerim, sık sık uyarıyoruz. E, maalesef e, bunlar yasak, getiremezsiniz. Getirirseniz de başınıza böyle cezalar da geliyor. Onu bir kez daha görmüş olduk. Evet değerli izleyicilerim, Camiada Gündem'in yeni sezonunun ilk haftasını böylece tamamlamış olduk. Tabii bu hafta sonu önemli. Almanya'da en çok Türk'ün yaşadığı N R W'de seçimler olacak. Biz de buradan bir kez daha oy hakkı olan tüm vatandaşları sandığa davet edelim. Lütfen oy hakkımızı kullanın çünkü gerçekten bu seçimlerde oy vermek oldukça önemli. Pazartesi günü aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.